Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun dün akşamki görüntülerinden yepyeni e, kare getirdim ve işte sizler için dün akşam olan röportajdan özel fotoğraf ve videolar videomuzda bulunmaktadır. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve Yalı Çapkını'nın Seyran'ından bu tarz paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.